Ben Altan, bugün sizlerle birlikte kanalımızın ilk oyun serisi olan Age of History 2'nin İtalya Krallığı, hayali İtalya Krallığı desek daha doğru olabilir. Çünkü İtalya Krallığı'nın geçmişiyle ve İtalya'nın geçmişiyle alakalı olmayan sınırlar çizeceğiz. Bu serüvende, bu hikayemizde. Buradaki olayımız tamamen kendi zevklerimize kalmış, tamamen kendi kişileştirmiş olduğumuz hayali düzenle ilerleyeceğiz. Burada herhangi bir tarihi konuya bağımlı kalmayaraktan ilerlediğimiz bu serüvende tek derdimizin eğlenmek olduğunu başta belirtelim. Buradaki olayımız tabii ki hiçbir şekilde ciddi bir görüşümüzün olmadığını da belirtelim. Ki zaten böyle bir düşük aboneli bir kanalı kim izleyip ciddiye alır? Orası da ayrı konu. Hemen buradaki olayımızı anlatalım. O sırada da zaten ekonomimiz gelişsin. Buradaki istediğimiz aslında burada düşündüğümüz ve çizdiğimiz yolun şu olduğunu da söyleyelim. İsviçre, Avustralya, Slovenya, Hırvatistan, Bosna Hersek, Sırbistan, Karadağ, Kosova, Arnavutluk, Makedonya Cumhuriyeti, Bulgaristan ve Yunanistan olmak üzere bu saydığım ülkeleri işgal etmek, Tunus ve Libya'yı da işgal ederek belki Malta'yı da işgal ederiz, bilmiyorum ki edebiliriz, o çok basit bir iş. Bunları işgal ederek İtalya topraklarını buraya kadar genişleterek hayalimizdeki İtalya Krallığını da kurmak istiyorum açıkçası. Neden Türkiye ile başlamadım onu da açıklayayım. Normalde hani bu tarz seriler yapan birçok insan hani Türkiye ile başlıyor zaten. Ben dedim ki hep aynı şeyi yapmayalım. Aynı şeyleri yapmayalım. Ben dedim ki bari Türkiye ile başlamayalım. Bu arada ilk önce bir ekonomik yatırım yapalım. Böyle bin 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 gitsin. Zaten hani bu tarz videolarda koltuğumu gıcırdaması gelmiş olabilir. Bu tarz videolarda genel olarak ilk olan şey yani bir yatırım yapmak falan filan. Bu arada kanalımı sadece Age of History 2'den ibaret yapmak istemiyorum. Valorant, FIFA, Minecraft ki zaten bunu kanal tanıtım videomda da anlattım. Sadece tek bir oyuna bağlı kalmayarak birçok oyunla bu oyun kanalımızı geliştirmek istiyorum açıkçası. Şimdi ilişkilerimi geliştirmiş olduğum Fransa'yla ittifak kurabiliyor muyum? Kuruyorum. Çok güzel. Fransa neden ittifak kuruyorum onu da söyleyeyim. Fransa çok güçlü bir ülke. Ve beni çok zorlayacak bir ülke. Bu yüzden Fransa'nın Beni işgal etmesini istemiyorum. Kurmuş olduğumuz bu hayali topraklarda da Fransa'nın çok fazla payı olabilir. Eğer Fransa bana karşı gelirse veya herhangi bir şekilde Fransa beni işgal etmeye çalışırsa, şayet buradan girerse ve ben hazırlıksız yakalanırsam veya o sırada atıyorum Yunanistan'ı işgal ediyorumdur, Slovenya'yı ya da Sırbistan'ı işgal ediyorumdur. O sırada gelirse karşılık verme ihtimalim çok düşük. Hemen 150 binlik bir bütçe daha hazırlayıp onu da mallara yatırım yapıp daha sonrasında tekrar 150 binlik bir yatırım daha yapıp, ben bunu anlatırken zaten 150 bin oldu. Bununla yapıp ordu basıp Slovenya, Hırvatistan'ı Slovenya'yı alıp 1-2 yıl bekleyip Hırvatistan'ı da alıp eğer videomuzun dakikası 15-20 dakika gibi bir sınırda kalırsa, yani gelirse videomuzu kapatmayı düşünüyorum. Bu arada bunu da açıklık getireyim. Age of History'de yapmış olduğumuz tüm serilerde hayali bir toprak sınırı çizdiğim için, tarihe uyumlu yapmadığımız için Yunanistan bize savaş ilan etmiş. Peki şunu bilsin ki Yunanistan'ı işgal etmekten kaçınmayacağım. Hatta zevk alacağım. Sadece bana biraz <laughs> zaman vermesi lazım. Zaten onu da şuraya, şu askerleri de şuraya çekerek burada bir yem yapalım. Burada sadece hani biraz beklesin. Çünkü Yunanistan'ın başka bana saldırabileceği herhangi bir yer yok. Yunanistan'ı işgal etmekte başlıyor olmak benim için çok güzel oldu. Hatta fevkalade bir şey oldu. Çünkü Yunan toprakları Ege Denizi'nde, Ege Akdeniz mi oluyor bilmiyorum. Ege Akdeniz mi oluyor bilmiyorum da yani Ege Denizi'nde çok büyük bir yere sahip olduğu için, çok büyük bir paya da sahip olduğu için benim için nimet olacaktır. Bu kadar asker aslında yeterli. Sadece şunu da basıp yollayalım. Orada zaten askerimiz var. 20.000 asker halihazırda benim için yeterli olacaktır. Şöyle şurada sadece bir 3000'lik bir asker bulunduralım. Hoppa derken sanırım yetmeyecek. Ben şurada asker basmaya devam edeceğim. Her ihtimale karşı. Roma'dan çıkartalım. Buradan çıkartamıyorum. Oo, İtalya'dan hiç, pardon, Yunanistan'dan hiç beklemediğim bir atak görüyorum şu an. Bu oyunun ilk dakikalarında beni çok etkileyici bir sarsıcı bir savaş oldu. Yani Yunanistan'a karşı kaybetmek istemiyorum gerçekten. Onurum incelir, gururum incelir. O yüzden sadece şunu şöyle bir bekleteyim. Yani olmadı bu Yunanistan ya. Ya tabii ki Yunanistan beni deviremez, böyle bir güce sahip değil. Hiçbir zaman da olmadı, olmayacak da. Ama bu ilerleyen bölümlerde bu arada Yunanistan'a da yapmayı düşünüyorum.
Şimdi şöyle biraz asker basmak istiyorum. Çünkü Yunanistan'da hafife almamak gerekiyor. Az önce gördük. 10.000 mi 15.000 mi askerle çıktı karşımıza. Psikopat herifler. Paramız yok galiba. Şurada biraz para bassak iyi olacak diyecektim. Fakat basmaya hiç gerek yok. Hiç beklemediği bir yerden girelim. Buradan girelim derken orada da beklentisi varmış. 6000 şöyle bölelim. Kalan 10.000'e de şöyle bölelim. Denizde hiç asker bırakmadım. Şöyle bir 2000 asker bırakayım. Geride hiç yoktansa bulunsun. Burayı işgal ederken buradaki toprakları savunmamız lazım. Onun için de en iyi savunma hücumdur diyecektim. Fakat maalesef böyle bir şeyin gerçekleşmesine izin bile vermeyecek muhtemelen. Şöyle biraz hop, 3000 askerle çıktı. Hiç beklemiyordum bunu. Şöyle biraz daha bölersem ben bunu hiç yoktansa Yunanistan'ı biraz gevşetmiş olurum. Fransa'yı çağırmak istemiyorum. Fransa'yı çağırabilirim. Fransa'yı neden çağırmak istemiyorum? Onu da hemen söyleyeyim. Fransa'yı çağırırsam Fransa da orada ben bu topraklarda hak iddia ediyorum derse mecbur toprak vermek zorunda kalacağız ve ben toprak vermek istemiyorum açıkçası. Fakat Yunanistan toprakları küçük olduğu için zaten ekonomik açıdan zaten bombok bir ülke. Bu arada bu dediğim şey gerçek hayatta bağlantılı değildir. Şunu şuraya koyarsam herhalde çok güzel olacak. Evet. Buradan hücumumu rahatlıkla yapabilirim. Şuradan Atina'ya düşürürsem benim için çok iyi olacak. Şuraya 1000 asker yollarsak şuraya da ben şu kadar askerle işgal ederim zaten. Geriye kalan şu askerle de şunu şuraya yollayalım. Orada zaten liman var. Şöyle bölelim. Evet. Dakika 1. Gol 1 diyebiliriz. Yunanistan'ı işgal ettik bile. En son ulaşacağımız toprak seviyesine de bu arada getirdim. Yani Yunanistan'dan başka Libya, belki Tunus demiştik. Belki hani sadece oraları işgal edebilirim. Gönül isterdi ki bu adaları Türkiye'ye hediye edelim. Fakat maalesef video konsepti gereği bunu yapmamak zorundayız. Evet, 5000 askerle Roma'ya geri dönüyor. Mehmetçiğimiz diyecektim az kalsın. Yunan, pardon, İtalyan askerleri. Ve böylelikle de Yunanistan'ı işgal etmiş olduk. Zaten 7-8 dakika geçmiş bile. Şimdi asimilasyon işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. 17 farklı eyalette de asimilasyon işlemlerini gerçekleştireceğiz. Hızlı konuştuğum için konuşamıyorum bu arada, evet.
Çin diplomatik ilişkilerinizi bizimle askıya almış. Fransa bizimle diplomatik ilişkilerini askıya almış. İttifak olmamıza rağmen şu an sıfır görüşteyiz. Keza yine aynı şekilde Birleşik Krallık'ta. Fakat her zaman dediğim gibi, hatta demedi, her zaman demediğim gibi, eğer büyük bir toprağa sahip olmak istiyorsanız düşmanınız çok olacaktır. Maalesef bu böyle bir gerçek. Osmanlı zamanından örnek alabilirsiniz derken Karadağ Slovenya Savaşı patlak verdi. Onu Karadağ'a kaptırmak istemiyorum. Direkt şuradan zaten 10.000 asker bana yeter de artar. Hemen her ihtimale karşı şöyle ben bir 15.000 basayım. Derken savaş ilan edelim Slovenya'ya ve hemen ilan ettikten sonra da Fransa bizimle diplomatik ilişkilerini bir tık geriye çekmiş. Ben de o zaman Almanya'ya değil de Fransa'nın düşman olduğu hangi yer var? Sudan, Cezayir, Bulgaristan, İspanya, İspanya olmaz. İspanya bende zaten savaşa girmek üzereymiş. Türkiye, Türkiye de olmaz. Türkiye şimdi şey yapmayalım çıkarlarımız için. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'ne hakaret edelim. Hiç yoktansa pastada bizim de payımız olsun. İlişkilerimizi geliştirelim ABD ile. ABD ile ilişkilerimizi geliştirmek her halükarda bize bir çıkar sağlayabilir derken Slovenya 5000 askerle bana cevap verdi. İlginç. İlginç. Yani bu ülkelerin bu kadar çok güçlü olmaması gerekiyorken bir anda pat 5000 askerle, yani 5000 askerle bu arada Slovenya ile neden fazla diyorum onu da açıklık getireyim. Topraklardaki asker sayınız ne kadar çok fazla olursa bütçe harcamalarınız da o kadar çok fazla oluyor. Ne? Fransa, Almanya ile Endonezya, Türkiye ve Almanya ile savaşta. Beni çağırsa ben bu savaşa gelmem. Endonezya ile mi? Endonezya bizi çıkarma atar mı? Atar. Reddetsem işine gelince nasıl yükseltiyor pezevenk ama. Reddediyorum. Ben yeni amına koyayım daha iyi. Almanya çıkar sonra Almanya ile olan ilişkilerimizi geliştirelim ve bu savaşta ona destek verelim. Tabii ki el altından. Buraya gelen 15 binlik askerlerimizle birlikte biraz daha ordu basım işlemi gerçekleştirip Arnavutluğu işgal edebiliriz. Arnavutluğu işgal edersek de üstü atlı bir şekilde şu Doğu Avrupa mı oluyor burası? Pek fazla bilgim yok, kusuruma bakmayın. Doğu Avrupa'dan bir başarı elde edebiliriz. Buradaki askerlerimizin de asimilasyon işlemi, pardon buradaki toplumumuzun da asimilasyon işlemleri olmadığı için asker toplayamıyoruz. Fakat bu demek değildir ki savaşmayacağım. Türkiye ve Almanya'nın ortak bir savaşta tekrar görmek beni şaşırttı açıkçası. Pek fazla beklemiyordum bu dostluğu açıkçası. Yani lüzumsuz olmuş biraz. Fazla ve gereksiz olmuş. Açıkçası 40 binlik asker Yeter mi buraya? Yeter. Yeter de artar. Makedonya Cumhuriyeti'ne de 10 binlik bir asker yeter de artar açıkçası. Fakat bir yıl beklemek istiyorum açıkçası. Çünkü çok fazla savaş verdik aynı tarih içerisinde. Şöyle Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Hop, Rus askerlerini gördüm Fransa içerisinde. Fransa, umarım bu savaşı kaybedersin. Çünkü Almanlarla ilişkilerim iyi. Bu arada biraz araştırmayı verirsek toplumumuz ölmesin. 9 Ağustos, evet evet evet. Hop. Avustralya bize savaş ilan etti. Lanet olsun. Hiç beklemiyordum bu savaşı. Barış imzalayabiliyorsak imzalayalım. Çünkü benim için çok çok iyi olur bu. Avustralya ile savaşmak şu an hiç istemiyorum. Zambiya ile de savaştaymışız. Zambiya kim amına koyayım ya? Evet. İşgal ettiğimiz toprakları işgal ettiği için oradaki asimilasyon işlemlerimizi gerçekleştirmek zorundayız. Ve şu an tabii ki Atina'daki topraklarımızın da. Evet. Bir ay sonra Arnavutluğu işgal etmeye gireceğiz. Arnavutluğa savaş ilan edelim. Dünya savaşırken biz niye bekleyelim, öyle değil mi? Bu arada Bulgaristan'ı da işgal etmeyi düşünüyorum. Hani Bulgaristan'ı da işgal etmeyeceğim gibi bir olay olmasın, kafanızda düşünce olmasın. Bulgaristan'da işgal edersek tabii ki bizim için çok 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 daha iyi olur. Eğer ki düşündüğümden daha hızlı bir savaş performansı sergilersek bu toprakları genişletip Afrika sömürgelerine geri gelebiliriz. İki ülkeye bir an birden savaş açmamız hiç iyi olmadı fakat dediğim gibi dünyada fazla topraklara hakim olmak istiyorsanız düşmanınızın çok olması gerekiyor. Bu arada Türkiye ordusunun 11 binlik askerle Fransa'ya mı? Bu nereye çıkarma attı? Türkiye nereye çıkarma attı? Galiba Fransa'ya çıkarma attı. Evet, Yok. Evet, dur gidiyor. Ben izlemek istiyorum şu an. Türkiye ne yapıyor? Asker bekletiyor orada. Şöyle hemen şu asimilasyon işlemlerimizi de gerçekleştirelim. Türkiye ile ilişkilerimizi geliştirelim tabii ki. Yanı başımızda bir Türk toplumu oluşacak neticede. İttifak teklif edersek ittifaktan kovalım bu arada Fransa'yı. Hoppa, Almanya aslında var ya, şuraya asker çeksek ya.
Çekemedim, lanet olsun. İttifak teklif etsem çok iyi. Aldım hemen ittifakını, çok iyi. Hemen ilişkileri geliştirip Fransa'ya da savaş... Bu arada bir şey bak, Fransa'yı her halükarda satarım. Fransa'yı zaten Fransa'yı sevmiyorum bu arada. Savaş ilan et. Şöyle düzenli gidelim gene de. Evet, şöyle askerlerimizi bölelim. Şuradan da bir ordu basım işlemi gerçekleştirelim. Çok gereksiz şu an savaştayız. Çok gereksiz, yani hiç hazırlık yapmadım ben bu arada savaşa. Bu savaşa gerek görmemiştim çünkü. Fakat demek ki gerek varmış. Şuraya da bir ordu basım işlemi gerçekleştirelim diyecektim ki maalesef gerçekleştiremiyoruz ki şu an. Hoppa. Hiç beklenmedik bir anda. Neler görüyoruz? Evet, buradan 4000 askerle yürüyelim. Ki burada en kolay bir şekilde toprak sahibi olalım. Başka da toprak sahibi ilan, pardon, başka da topraklarda da bir söz hakkı olmadan sadece bir savunma gerçekleştirelim ki sınırlarımızı daha çok genişletebilelim. Bunları da savunma amaçlı arkada bekletelim. Şu an ekonomik açıdan çok kötü durumdayız. Fakat dediğim gibi, pardon demediğim gibi pek önemi yok. Neticede birazdan gelişeceğiz. Yani 8'e kapan 18'e <laughs> Fatih Terim tekniği. Bana açıkçası bu kadar toprak yeter de artar. Fazlasında gözüm yok. Sadece şuradaki toprakları da birleştirirsem benim için çok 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 iyi olur. Bir barış mı imzalasak acaba diyecektim ki sanırım gerekli olacak. Şöyle yapalım. Bölelim şunu. Şuradan da bir asker basım işlemi gerçekleştirelim. Hiç sıkıntı yok. Keşke orada biraz akıl etseydim de şuradaki topraklara önceden bir asker yollasaydım ki genişlemeselerdi. Libya bana savaş ilan etmiş. Libya şu an değil. Ama daha sonra. Asiktir, yanlışlıkla tur atladım. Şöyle askerlerimi ileri çekeyim. Almanya'dan açıkçası destek bekliyorum arkadaşlar. Hani o yüzden saldırmıyorum. Almanya'dan bir destek görürsem tabii ki saldırmaya devam edeceğim. Fakat şu an Alman askerlerinden bir destek göremediğim için ben de fazla saldırımı yapmak istemiyorum. Çünkü eğer arkada yakalanırsak geride askerim yok. Hızlı yakalanırım. Her daim stratejik olmanız lazım. Aksi takdirde ülkeyi kaybedersek seri hızlı hızlı bitsin istemiyorum. Güzel, Alman askerlerinden de destek geldiğine göre ben de biraz açılabilirim. Şöyle 3000 3000 açılsak gene iyidir.
Şöyle açılabilirim. Ve şuradan hemen bir Roma'dan çıkarma atalım. Şu toprakları unuttum ben. Görmedim o toprakları. Kusura bakmayın. Şöyle şuraya hemen bir çıkarma atalım. Muhtemelen orada fazla askeri yoktur. Şu an ekonomisi leş içinde oldu. Gerçekten bu seride hani Allah yardım et desem yeridir. Çünkü Fransa gerçekten her daim ne zaman şu oyunu açsam her zaman İtalya-Fransa savaşı görmüş olduğum bir savaş. Endonezya'nın burada toprak sahibi olması benim çok saçma ya. Endonezya burada niye toprak sahibi olmak istersin ki yani gerçekten? Yanlışlıkla oyundan <laughs> çıktım. Şöyle askerlerimizi şurada toplayalım. Şunları şurada toplayalım. Aynen. 200 askerle ben orayı fethedebilir miyim? Deneyeceğiz, deneyeceğiz, deneyeceğiz. Gerçekten şu savaşta çok güzel bir İtalya, Fransa müttefikliği gördük. Gerçekten çok güzel bir müttefiklikti bu arada ya. Çok güzel bir savaş oldu yani. Hiç, hiç beklemediğim bir savaştı bu arada. Hiç beklenmedik bir anda, hiç beklenmedik bir bölüme patlayan savaş oldu. Yani bu zaten savaş patlak verecekti. Hani biraz erken oldu diyelim sadece. Almanya orayı alır mı? Alır. Evet, Almanya'nın şeyi bitti. Ben şimdi burada çok fazla toprak istemiyorum. Çünkü ben buraya açılmak istemiyorum açıkçası arkadaşlar. Hani bana bu toprak yeter. Çünkü İsviçre'yi de işgal etmeyi düşündüğüm için hani toprağımın aslında şuradaki toprağımı alıp şuraya versem daha iyi olmaz mı? Tüm adalar benim olsun. Hı? Bir tık burada eksiğim oldu ama orada herhalde Fransa olacağı için Fransa'ya ikinci bir savaş ilanı edip ikinci bir savaş ilanında Fransa'nın şu geride kalan tüm topraklarını biz alabiliriz. Hatta biraz beklesek Avustralya gene benimle savaşa girmiş. Avustralya bir siktir git. Vallahi bak küfretmek istemiyorum. Bak gerçekten ilk videolarımda küfretmek istemiyorum. Ama bir defol git kardeşim ya. Beni yorma yani. Lütfen bir gider misin? Bir defolup git yani. Yani göt içi kadar bir ülkesin zaten. Ne kadar dakikamız kaldı? Ona göre ben Avustralya'yı işgal edebilirim. 1,5 dakika sonra zaten videoyu bitireceğim. Ki 20 dakika olsun istiyorum. Neden 20 dakika olsun istiyorum? Bunu da zaten söylemiştim. Hani yemek yemelik videosun oğlum bu. Oğlum mu? Samimiyet. Yemek yemelik videosun ki hani daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu arada çok fazla askerimiz var. Biraz bunları dağıtsak, daha sonra toplasak sizce daha iyi olmaz mı?
Yani 40 binlik bir askerimiz var. Oo, Türkiye ile dost olduk. Çok iyi. Türkiye-İran savaşı patlak vermiş. Ya canım canım memleketim nasıl alıyor ya? Yani, kral kral. Ama dur. Kanka biraz da bana kalsın ülkecim ya. Biraz da bana kalırsa çok da güzel olur aslında. Vergiye vereceğim arkadaşlar. Normalde vergiye vermezdim ama para hiç girmiyor. Bir tek giren yer vergi. Avustralya savaşı için aslında biraz ordu bassam çok daha iyi olabilir. Ki Almanları da muhtemelen, aynen, Almanya Avusturya'ya girmek istiyor. 10 10 10 10 10 yapsam olmuyor. 7.5 7.5 olabiliyor. 7.5 verelim o zaman. Şöyle 7.5. Bir sonraki bölüm ee, Avustralya ile savaşmamız yüksek bir ihtimal. Alarmım çaldı. Yani alarmım çaldı dedim. Videonun 20 dakika olması için bir alarm tutmuştum. O çaldı. Evet. İlk bölümde topraklarımızı buraya kadar genişlettik. Hem de oyunu kaydedelim. Huh. Ekran görüntüsü aldım bu arada. Eğer çıktıysa ne oluyor lan demeyin. O ben aldım. <laughs> Bir sonraki bölüm Avustralya ile savaşmamız. Avusturya'ymış pardon, Avustralya değil. Avusturya ile savaşmamız muhtemelen Fransa'nın ikinci bir işgali düzenlenmeli. Sırbistan, Kosova, Karadağ, Bosna Hersek, Hırvatistan'ı ve Macaristan'ı Avusturya ve İsviçre'yi de kaptırmak istemiyorum. Bulgaristan'da muhtemel bir ihtimal, muhtemelen alacağız. Eğer Romanya bize savaş açmazsa yani planımı anlattım zaten, Tunus, Libya falan filan. Evet, dediğim gibi kendinize iyi bakın. E, ne diyor lan? Kendinize iyi bakın, iyi oyunlar. Evet. Kendinize iyi bakın, iyi oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim. Böylelikle İtalya serimize de erkenden haberdar olmuş olursunuz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Gözlerinizden öpüyorum. Görüşmek üzere.